İki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ad olarak kullanılmıştır? Uykusuz geçen bir geceden sonra yola koyulduk. Uykusuz geçen, nasıl geçen? Uykusuz geçen diyor arkadaşlar. Bu isim olamaz. Bunu eliyoruz. Burada zarf olarak kullanıldı. Çocuklar topu alıp sahaya koştu. Arkadaşlar top sözcüğü tabii ki isim, cevabım Bursa. Kasketli bir adam çocuklara masal anlatıyordu. Nasıl adam? Kasketli adam derken sıfat. Yaşı ilerlemiş, kendisine uygun bir eş bulamamıştı. Nasıl eş? Uygun eş sıfat. Caddeden kırmızı formalı gençler geçiyor. Nasıl gençler? Kırmızı formalı, formalı ifadesi, formalı gençler ifadesi sıfat. Cevabım B. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İnsanlar, çoğul eki almış birden fazla isim diyor arkadaşlar. Şimdi olaylar ve insanlar ifadesinden dolayı A şıkkını eleriz. Ee, soyut isim kullanılmıştır. Uğursuzluk ifadesinden dolayı eleriz. Yalın halde isim kullanılmıştır. Yine uğursuzluk yalın halde, herhangi bir durum eki almamış. Türemiş isimler kullanılmıştır. Uğursuzluk yine türemiş isimdir. Hep bir e, örnek üzerinden gittik ama e, yine ne diyebiliriz? Kavramaktan kavram, bu da türemiş isim gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle eliyoruz. Zaten bir uğursuzluk, bir de olaylar, kavramlar, bunlar hep türemiş isimler. Birden fazla topluluk ismi kullanılmıştır. E, bu yanlış, cevabımız şöyle E şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisine altı çizili sözcük somut addır? Kızına duyduğu sevgiyi tarif etmenin imkanı yok. Sevgi soyut. Korkudan ne yapacağını şaşırıp bağırmaya başladı. Korku soyut. Bu saate kadar eve gelmeyince hepimizi bir telaş aldı. Telaş soyut. Bu kadar kıskanç biri olabileceğim aklıma hiç gelmezdi. Soyut. Çığlık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki somut olabilmesi için beş duyu organımızdan biriyle algılamamız lazım. Çığlığı işitme duyumuzla algılayabiliyoruz. Dolayısıyla bu somuttur. Cevabımız E şıkkı olur. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yılda bir iki defa da olsa köy havası almıyor, köy kahvaltısı yapmıyor. Horoz sesi ile uyanmıyorsanız oturup düşünmeniz gerekir. Horoz ve ses sözcükleri isim yalın halde herhangi bir haleki almamışlar. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Peki çoğul isim var mı? Zira sabahları, sabahları ifadesi çoğul isimdir. Bu yüzden A şıkkını da eliyoruz. Devam edelim. E, kuş sesleri derken yine çoğul isim. Soyut isim kullanılmış mı? Köyün oksijen dolu havasını e, solumanın, güne doğal bir köy kahvaltısı ile başlamanın, köyün doğal insanları ile iletişim kurmanın tadı başkadır diyor arkadaşlar. Baktığımızda burada e, oksijen sözcüğü soyut, dolayısıyla ne yapıyoruz? Bunu da eliyoruz. Türemiş isim var mı? İletişim ifadesi türemiş, yani yapım eki almıştır. E, doğal sözcüğü yine türemiş arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Ayrılma haleki dendan ekidir. Bunu alan bir sözcük yok. Cevabım Denizli şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisinde topluluk ismi kullanılmıştır? Topluluk ismi lerler çoğul eki almadığı halde birden fazla varlığı kapsaması durumu. Derenin berrak sularında balıklar oynuyordu. Burada yok. Topladığı çiçeklerden türlü türlü buket yapmıştı diyor arkadaşlar. Buket sözcüğü birden fazla çiçeğin bir arada olma durumu. Dolayısıyla cevabım Bursa. Ağaçların dalları gökyüzünü saklamaya çalışıyordu. Yere düşen çam kozalağı hepimizin dikkatini dağıtmıştı. Dağın tepesinden renklerin kardeşliğini izlemiştik. Burada da yok. Cevabım B. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tekil isimler kullanılmıştır. Mesela damla, e, aylardan beri tek damla yağmur, yağmur. Bu doğru. Özel isim var mı diye bakıyorum. Özel isim sanki yok. Cevabım Bursa. İyelik eki almış sözcükler diyor arkadaşlar. Toprak susuzluktan dudakları kuruyan insan gibi kurumuş, yer yer çatlamıştı. Ağaçların yaprakları boyunlarını büküp sarmıştı. Yaprakları, ağaçların yaprakları, yani onların yaprakları. Buradaki lerileri iyelik eki, boyunları onların boyunları, lerileri iyelik eki. E, bu da doğru. İkileme var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. İkileme e, aylardan beri tek damla yağmur düşmemiş. Toprak susuzluktan dudakları kuruyan insan gibi kurumuş. Yer yer çatlamıştı. Yer yer ifadesi ikileme. Benzetme var mı? Dudakları kuruyan insan gibi diyorsa buradaki gibiden dolayı benzetme de var. Cevabım Bursa. Bu dizelerde haleki almış kaç sözcük vardır diyor. Yüzün beyaz abajur, yeşil gece mor, erimiş kalbim şarkısını söylüyor. Her yanın avuçlarıma yönelme haleki, çeşmeden ayrılma haleki, akan suyun berraklığında bulunma haleki, saçlarını belirtme haleki, zeytin ağaçlarını belirtme haleki, yine belirtme haleki. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, gök kırlığında yine gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da var. Sonra şarkısını derken yine belirtme haleki, sekiz tane haleki almış sözcük var. Cevabım E. Aşağıdakilerden hangisinde bu durumu örnekleyen bir kullanım yoktur? Küçültme eklerinden birini alan bazı isimler küçültme anlamından sıyrılarak nesne, yer ve benzeri adı olabilir. Birden yaban güllerinin dikenli dallarında tomurcuklar çatlıyor. Buradaki cık cık küçültme eki değil. İlk öğretmenlik yıllarımı Ankara'nın Kalecik ilçesinde geçirdim derken Kalecik zaten sözcüğün kendisi. Çakısını bir maymuncuk gibi kullanarak kapıyı açmak istedi. Maymuncuk kapıyı açmaya yarar biliyorsunuz ki buradaki cık cık küçültme değil. Yani maymunun daha küçük hali değil. Başarılı bir ameliyatla hastanın kalp kapakçığını değiştirdik. Yine aynı şekilde küçültme eki değil. Sular çekildiğinde buralarda bir sürü adacık ortaya çıkar. Adanın daha küçük hali, cevabım E şıkkı olur.
Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Haleklerinin tamamına yer verilmiştir. Ağaca yönelme haleki, aşağıda bulunma haleki, beni e, belirtme haleki, ağaçtan ayrılma haleki, Adana şıkkı doğru. Öyküleyici anlatımla yazılmıştır. Ben ağaca tırmanırken aşağıda birkaç arkadaş da dikkatle beni izliyordu. Yuvaya tırmandım, yavruyu bıraktım. Ağaçtan inmem çok zor oldu. Arkadaşlarım yardım etmezse inemezdim belki de ama kendimi huzurlu hissediyordum. Çünkü bir canı kurtarmıştım. Şimdi arkadaşlar yuva, yavru, can e, bunlara baktığımızda tabii ki bunlar tekil. E, arkadaşlarım derken çoğul, bunu eleriz. E, hikaye gibi anlatmış öyküleyici anlatım var. Birinci kişili anlatım var mı? Ben kişisi var. Birleşik isim kullanılmıştır. Şimdi birkaç ifadesi birleşik sıfat. E, inemezdim ve hissediyordum birleşik fiil ama birleşik isim yok. Cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi isim değildir? Kışlık giysi, nasıl giysi? Kışlık giysi bu sıfattır arkadaşlar. Çünkü sıfatlar isme sorduğumuz nasıl sorusuna yanıt verir. Dolayısıyla cevabım A. Kulaklık isim, yolculuk isim, arkadaşlık isim, kömürlük isim. Cevabım A. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi somut bir isimdir? Ses sözcüğünü işitme duyumuzla algılayabiliriz. Dolayısıyla bu bizim için somut, cevabım A ama e, şimdi soğuk ifadesine baktığımızda son zamanlarda bana soğuk davranmasına bir anlam veremiyorum. Buradaki soğuk mecaz olduğu için de soyut. Ama mesela hava soğuk deseydi o zaman somut olurdu. Bunu eliyoruz. Kısa, masanın kısa ayağının altına küçük bir tahta parçası yerleştirdim derken arkadaşlar bu da soyut. Öfke soyut, yufka yürek derken soyut. Cevabım A. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi tekil, soyut ve yalın isimdir? Kitap somut. Bu yüzden bunu eleriz. Hayal sözcüğü tekil mi? Evet arkadaşlar. Soyut mu? Evet soyut. Yalın mı? Herhangi bir hal eki almadığı için yalın, cevabım Bursa. İnsan somut, küçücük alet, alet somut, mahalle diyor arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Cevabım Bursa. Aşağıdakilerin hangisinde küçültme eki almış isim yoktur? Kuzucuk mesela, bu yüzden bunu eliyoruz. Adamcağız, ceyizcağız doğru. Tepecik doğru. Noktacık doğru. Küçücük çocuk. Nasıl çocuk? Küçücük çocuk. Burada cık cik var, küçültme var ama arkadaşlar küçültme neyi var? Küçültme sıfatı var. İsim değil. İsmin önüne gelip sıfat olmuş çünkü. Cevabım E. Altı çizili sözcüklerden hangisi soyut isimdir? Bakalım. İçindeki heyecan yerini yavaş yavaş sükunete bıraktı derken arkadaşlar heyecan sözcüğü soyuttur ve cevabım A. Mahalle somut, yayla somut, kıyı somut, poyraz somut çünkü rüzgar, çünkü ben bunu dokunma duyumla hissedebiliyorum. Cevabımız A şıkkı olur.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit, türemiş ve birleşik isimler bir arada kullanılmıştır? Sivrisinek ısırığından kurtulabilmek için kaçmıştım. Sivrisinek birleşik, ısırık arkadaşlar türemiş ama burada basit isim yok. Bunu eliyoruz. Bu roman. Roman sözcüğü basit. Okuldaki kitaplığın kitaplık türemiş lık lik ekini aldığı için demirbaş birleşik. Dolayısıyla cevabım Bursa. Tarladaki işçiler kızgın güneşin altında nasıl çalışabiliyordu derken iş, işçi türemiş, kızgın zaten sıfat. Güneş, bunu da eliyoruz. Burada birleşik isim yok. O kadar sık aralıkta yıkıyordu ki elleri bembeyaz olmuştu. Bembeyaz burada birleşik e, arkadaşlar. Pardon, burada pekiştirmeli sözcük olmuş. Birleşik isim değil. Bunu da eliyoruz. Bütün işleri birlikte yapabileceği can ciğer bir dost kazanmıştı. Nasıl dost? Can ciğer dost. Burada da birleşik sıfattır, isim değildir. Zaten birleşikler üzerinden giderek işinizi daha çok kolaylaştırabilirsiniz. Cevabım Bursa.